I wake up and in my dreams, endlessly crazy for you. Can you feel the rhythm in my heart? The beat slowly
دخيل الله ودخيله العشق مو من جيله، يما العين ويما العين، يما العين ويما العين، شقيتي قلبي نصين، يما العين ويما العين، شقيتي قلبي نصين. يما العين ويما العين، يما العين ويما العين، يما العين ويما العين، شقيتي قلبي نصين.
Kuşanacağım senin önünden geçip sana bakmayacağım. Beni kırdığın gibi kalbini kıracağım. Beni
Bunu her adam yapamaz. Onu yapar da ha şunu her babayı tavanda tutturamaz.
7 santimlik malzemeyi biz tavana döşüyoruz.
Peki bu videoyu çekme amacınız nedir? Öğrenebilir miyiz?
Valla bu pandemi sürecindeki hastalarımızı, işte karantinadaki hastalarımızı güldürebiliyorsak ne mutlu bizlere. Eğlence amaçlı yani. Her işimizi eğlenceye çevirmek amaçlı.
Yaptığımız işi daha eğlenceli hale getirip hani yapılabilecek bütün işleri daha eğlenceli hale gelebilecek duruma getirebilmek amaçlı çekiyoruz.
Tamamen mizah amaçlı çekiyoruz zaten. İzleyenleri eğlendirebiliyorsak ne mutlu bize.
Tamam. Peki sosyal medyada beklediğiniz ilgiyi buldunuz mu?
Tabii ki de evet. Son 4 günde 20 binden fazla takipçim geldi. Buradan tüm destekleyen, takip eden arkadaşlara teşekkür ediyorum. İzlemede kalsınlar. Yeni videolar gelecek.
Evet, izleyicilerinize, takipçilerinize mesajlarınız nedir?
Vallahi hani biz elimizden geldiği kadar onları eğlendirmeye çalışıyoruz. Daha canlı videolar çekmeye çalışıyoruz. Onlar hani bize destek oldukları sürece biz de elimizden geldiği kadar daha iyi ve daha güzel videolar çekmeye gayret edeceğiz.
Hepsine çok çok teşekkür ediyoruz buradan.
Hepsine teşekkür ediyoruz.
İzleyen herkese selamlar olsun.
Sağ olsunlar. Yeni videolar için beklemede kalsınlar.